Bugün hepimizin bildiği ama yanlış uyguladığı bir konudan bahsedeceğim. Cenaze evine yemek götürmek mi, cenaze evinde yemek yemek mi?
Ya benim dedem ölmüş. Üç gündür çay dağıtmaktan, yemek vermekten yoruldum. Dedem öldü, dedemin öldüğünden haberim yok ya. Onu oraya bırak, bunu buraya bırak. Vay eve ya, araban yoksa gelme cenaze evine ya. Buraya kadar nasıl geldin sen? Beni gören de ah benim ağrıyor, ah ağrıyor. Yemin ediyorum hangi cenazem olursa olsun öldüğünden haberim yok. Üç ay sonra kafam dank ediyor. Kardeşim öldü, altmış bir gün perişanlık ya. altmış bir gün. En sonunda dedim ki benim kardeşim ölmüş ya. Bu cenazede yemek işini kapatın arkadaşlar ya. Bununla ilgili bir yasa çıksın ya.
Şimdi bizde güzel bir adet var. Cenaze olan eve komşular, akrabalar alelacele bir şeyler pişirir ve o eve yemek götürülür. Bu çok güzel bir adettir. Peki bu adet nereden geliyor? Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Cafer'in ailesine yemek yapın çünkü onları meşgul, onların başlarına onları meşgul eden bir musibet geldi. Yani biz ne yapıyoruz? Yas tutan, üzüntü içerisinde olan aileye yardım ediyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama gelelim zamanımızdaki duruma. Evet, cenaze evlerinde yemeklerin hazırlandığı, sofraların kurulduğu, hatta bazı insanların sırf yemek yemek için taziye çadırlarına, cenaze evlerine gittikleri skeçlere, komedi filmlerine bile yansımıştır. Peki bu şekilde davranmanın Peygamber Efendimizin önerisine, Peygamber Efendimizin tavsiyesine tamı tamına zıt, farklı bir yapıda uygulama olduğunun ne kadar farkındayız? Unutmayalım, cenaze evine yemek götürmek sünnettir ama cenaze evine yemek yemeye gitmek mekruhtur. Yani uygun görülmeyen davranışlardandır. Ama ne yazık ki çoğu kişi bunu bilmiyor. O yüzden biz de elimizden geldiğince bu bilgileri etrafımızda paylaşalım lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.